Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda 43.700 dolardan işlem görmekte. ETF kararına çok yaklaştık. Birkaç gün içerisinde SEC artık ETF ile ilgili kararını açıklayacak arkadaşlar ve bundan dolayı Bitcoin tarafında çok ani hareketler görüyoruz. Fiyat bir anda hızlı bir şekilde düşüyor. Akabinde tekrar yükselişe geçiyor. Peki asıl yön nedir? Bitcoin tarafında ilerleyen günlerde yükseliş mi gerçekleşecek? Düşüş mü göreceğiz? Hedef fiyat kaçtır? Tüm detaylara bu videoda birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Son bir haftalık verilere baktığımızda Bitcoin tarafında ani bir düşüşün gerçekleşmesine rağmen fiyatın tekrar toparlayarak 43.000'in üzerine çıktığını görüyoruz. Ama Ethereum ve altcoin'ler için aynı şey geçerli değil arkadaşlar. Ethereum henüz fiyatını toparlayamadığı için tabii ki altcoin'ler de beraberinde hızlı bir şekilde geri çekilmiş oldu. %20-30'luk düşüşler gördük altcoin'lerde ve çoğu long pozisyon bu düşüşlerle birlikte likit edilmiş oldu arkadaşlar. ETF kararının doğrudan Bitcoin ile ilgili olması itibariyle şu anda altcoin'lerde ve Ethereum'da herhangi bir hacim ve hareketlilik göremiyoruz. Genellikle yatırımcılar Bitcoin tarafına odaklanmış vaziyette arkadaşlar. En son yaşanan düşüşle ilgili zaten bazı öncü veriler bizlere bu düşüşün sinyalini vermişti ve bunları da sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Neydi bunlar? Bunlardan bir tanesi Bitcoin tarafındaki balina aktivitesinin değişmiş olmasıydı. Balinaların artık daha az işlem yaptığını ve bunun da düşüşe sebep olabileceğini anlatmıştık arkadaşlar. En son balina aktivitesi zayıfladığında Bitcoin 30.000'den hızlı bir şekilde 25.000'lere gerilemiş ve %20'lik bir düşüş yaşamıştı. Daha sonrasında balina aktivitesi tekrardan 27.000 bandında pozitife dönmüştü ve Bitcoin hızlı bir şekilde %58'lik yükseliş yaşamıştı. Şu anda ise arkadaşlar balina aktivitesi kırmızıda, yani balinaların zayıf olarak işlem yaptığını, yani çok az işlem yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla bu da zaten negatif verilerden bir tanesiydi ve bunu sizlerle paylaşmıştık. Bir diğer negatif veri fonlama oranlarıydı. Bitcoin fonlama oranının son 2 yılın en yüksek zirvesine çıktığını zaten Twitter'dan detaylı bir post yayınlayarak sizlere anlatmıştım arkadaşlar. Fonlama oranının yüksek olduğu dönemlere baktığımızda ise bunlar genellikle Bitcoin'in zirve yaptığı dönemlerde, yani fonlama oranının çok yüksek olması yine bir düşüşün gelebileceğini bizlere gösteren verilerden bir tanesiydi arkadaşlar. Ve son olarak bu ETF kararı ile ilgili yayınlamış olduğumuz postta zaten bu haber öncesinde alım yapanların fonlama oranlarını yükselttiğini, dolayısıyla onay gelecekse dahi onay öncesinde alım yaparak yükselişi yakalamak isteyenlere bir sürpriz yaparak bunları saf dışı bırakabileceklerini anlatmıştım.
Onay öncesinde düşüş gelirse de fiyatın muhtemelen long likidasyonlarının yoğun olduğu 39.500-40.000 aralığına gerilemesini ve akabinde bu likidasyonları temizledikten sonra yeniden yükselişe geçebileceğini anlatmıştım arkadaşlar ve risk yönetiminizi buna göre yapmanız konusunda uyarmıştım. Önceden alım yapanları silkelemek için düşüşün gelebileceğini anlattığım tweetten bir gün sonra zaten Bitcoin hızlı bir şekilde düşerek alt taraftaki long likidasyonlarını temizlemiş oldu arkadaşlar. Burada 40.500 kademesi long likidasyonlarının en yoğun olduğu seviyelerden bir tanesiydi ve destek noktamızdı. Fiyat bu bölgedeki longları temizledikten sonra yeniden yükselişe geçmiş oldu. Aslında 39.500 civarlarında da çok yoğun long likidasyonları vardı. Fiyatın bu seviyeye de gerilemesini beklerdim ama ETF öncesinde olduğumuz için alımların tekrardan gelmesiyle ve satışların durulmasıyla birlikte fiyat bu bölgelerde yatay ilerlemeye başladı. Peki şu anda güncel grafikler bize neler söylüyor? Biraz da buna bakalım arkadaşlar. 42.500 desteğinin bu noktada güzel çalıştığını görebiliyoruz. Bitcoin zaten 42.500 altında herhangi bir 4 saatlik kapanış yapmadı. Bu kapanışın olmamasıyla birlikte fiyat tekrardan 44.000 direncini denedi. Bu direnç kanalı üzerinde herhangi bir kapanış olmadığı için tekrardan 40.500 desteğine bir fitil attığımızı görüyorsunuz. 42.500 desteği, özür diliyorum. 42.500 desteğine atılan bu fitilden sonra Bitcoin tekrardan bu destekten almış olduğu güçle birlikte yeniden denedi bu kanalı ama tekrardan başarılı olamadığını ve fiyatın geri çekilmeye başladığını görüyoruz arkadaşlar. Yükselişlerin yeniden devam edebilmesi için açıkçası buradaki direnç kanalının kırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani en azından 45.000 üzerinde 4 saatlik bir kapanış görmeliyiz. Bu şekilde bir kapanış sonrasında direnç noktası kırılacağı için elbette yukarı yönlü hareketlilikler olabilir ama şu anda 45.000 üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleşmediği sürece dikkatli ilerlemekte fayda var arkadaşlar. İlk destek noktamız 42.500, onun altında 40.500 ve onun da altında 38.000 desteklerimiz var. Bu seviyeleri dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. Şu anda piyasa ETF haberini bekliyor ve ETF kararına göre muhtemelen yatırımcılar pozisyonlarını alacaklardır. ETF öncesinde kesinlikle çok iddialı, yüksek miktarlı işlemler açmamaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü kararın ne olacağını bilmiyoruz. Kararın beklediğimiz günün öncesinde açıklanma ihtimali var. Tabii ki bunlar da öngörülemeyen gelişmeler olduğu için bu süreçte, yani önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde kesinlikle riskleri azaltmanız gerekiyor. Pozisyon miktarlarını düşürtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Keza zaten büyük yatırımcıların ve balinaların da benzer şekilde vadeli işlemlerden uzak durduğunu ve riskleri düşürdüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Sol tarafta Spot CVD, sağ tarafta ise Perpetual CVD'yi görüyorsunuz. Kırmızı olan büyük yatırımcıları, balinaları gösteriyor bize. Özellikle düşüş sonrasında artık balinaların, büyük yatırımcıların vadeli işlemleri son derece azalttığını görüyoruz. Şu anda yalnızca küçük ve orta düzeydeki yatırımcılar vadeli işlem yapıyorlar ama büyük yatırımcıların Vadeli işlemlerdeki ağırlığı kesinlikle çok çok azaldı arkadaşlar. Çünkü piyasada şu anda öngöremeyeceğimiz gelişmeler var. ETF ile ilgili bugüne kadar önümüzde herhangi bir örnek yok. Bu ilk defa gerçekleşecek bir hadise. Dolayısıyla da arkadaşlar kimsenin bu konuda herhangi bir tecrübesi yok. Ciddi bir belirsizlik var. Gelecek karara bağlı olarak yatırımcılar işlemlerini alacaklar. Bu yüzden büyük yatırımcılar şu anda riski azaltmış vaziyette. Perpetual tarafta, vadeli tarafta herhangi bir büyük işlem göremiyoruz. Spot tarafta ise büyük yatırımcıların alım yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Büyük yatırımcıların burada Big Spot olarak görüyorsunuz zaten CVD'sini. Büyük yatırımcıların genellikle spot taraftan alım yaptığını, spot taraftan işlemlerine devam ettiğini görüyoruz. Ama vadeli işlemlerden bu süreçte uzak durmakta fayda var. Tabii ki büyük yatırımcıların alım yaptığını söyledik spot taraftan. Alt tarafta zaten Coinbase'i görüyorsunuz. Coinbase tarafında da spot alımların başladığını görebiliyoruz. Binance tarafında herhangi bir aktivite yok. Binance yatay ilerlemeye devam ediyor. Bitfinex tarafında da alımlar var ama bunlar çok yüklü alımlar değil arkadaşlar. Zaten Coinbase tarafındaki alımlar da çok yüklü değil. Coinbase yatırımcılarının şu anda alım yapıyor olması tabii ki pozitif ama alımların çok yüklü olmayışı yine dikkatli olmamız konusunda bizleri uyarıyor arkadaşlar. Eğer alımlar bu şekilde devam ederse tabii ki yine yükseliş beklentimiz olacaktır ama ETF kararı öncesinde kesinlikle yine de çok yüklü işlemler almamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü az önce de anlattığım gibi piyasada bir belirsizlik mevcut. Şu anda Coinbase yatırımcıları da yanılıyor olabilirler. Dolayısıyla işlem yapıyorsanız dahi düşük miktarlarla işlem yapmayı bu süreçte kesinlikle tercih etmelisiniz arkadaşlar. Şu anda Coinbase'in alımlara başlamış olması pozitif. Umarım ilerleyen günlerde de devam eder. İlerleyen günlerde devam ederse bu alımlar yukarı taraftaki short likidasyonlarına doğru bir ilerleyiş görebiliriz. Son düşüşle birlikte çoğu yatırımcı artık short işlem açmaya başladı. Buradaki düşüş hareketi sonrasında güncel likidasyonlara baktığımızda 46.500 civarlarında çok yoğun short likidasyonlarının olduğunu görüyoruz. Özellikle bu 45.500'lerden başlıyor. 47.500'lere kadar devam ediyor arkadaşlar. En yoğun olduğu seviye ise şu anda 46.500'leri göstermekte. Eğer Coinbase az önce de anlattığım gibi spot alımlara devam ederse, spot alımları bir miktar daha arttırırsa bu tabii ki bir yükseliş beklentilerinin olduğunu gösterir bizlere. Elbette bu yükseliş beklentisiyle spot CVD'nin artmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlilikler olabilir ve buradaki short likidasyonlarına doğru 46.500-47.000 civarlarına doğru ilerleyen günlerde bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Bu 7 günlük likidasyonlardı. Bir de son 1 aylık likidasyonlara bakalım. Evet, son bir ayda açılmış pozisyonların likidasyonlarına baktığımızda yine yukarı tarafta 46.500-47.000 civarlarında short likidasyonlarının yoğun olduğunu görüyoruz. Long likidasyonlarımız ise 39.500 kademesinde yoğun arkadaşlar. Onun da altında 35.000 seviyesinde yine long likidasyonlarının yoğun olduğunu görüyoruz. Güncel seviyelerimiz bunlar. Long likidasyonlarını destek, short likidasyonlarını ise direnç olarak takip edebilirsiniz. Bazen piyasa genellikle likidasyonların olduğu bölgeye doğru ilerler ama bazen likidasyonların yoğun olduğu bölgeye doğru ilerlemediği de oluyor. Bu gibi durumlardan korunmak için kesinlikle likidasyonların yoğun olduğu bölgeye gideriz şeklinde işlem almamanız gerekiyor arkadaşlar. Likidasyonların doğru kullanımı nasıldır? Doğru kullanımı genellikle bu seviyelerin destek ve direnç olarak kullanılmasıdır. Örnek verelim. Bitcoin tarafında şu anda yükseliş trendi yapısı devam ediyor. Yükseliş trendi yapısı devam ettiği için destekler güçlü, dirençler zayıf çalışacaktır. Yani short likidasyonlarında short işlem açmıyoruz. Long likidasyonlarında ise long işlem açılabilir. Bu seviyeler destek olduğu için alım yapılmak için kullanılabilir arkadaşlar. Zaten en son 7 günlük likidasyonlardaki buradaki 40.500 bölgesindeki long likidasyonları temizlendikten sonra fiyatın yükselmesi de bunun en güzel örneğidir. Long likidasyonları şu anda güzel destek olarak çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Videonun başında fonlama oranlarının yüksek olduğunu ve fonlama oranları yüksek olduğu dönemlerde Bitcoin'in genellikle ani düşüşler yaşadığını anlatmıştım. Fonlama oranları tam olarak şu bölgede zirve yapmıştı arkadaşlar. Burada artık zirve fiyatlara ulaştığını görüyorsunuz. Burada da zaten Bitcoin 45.000 46.000 civarındaydı. Uyarıyı da zaten bu seviyelerde yapmıştık arkadaşlar. Akabinde Bitcoin hızlı bir şekilde 40.500'lere kadar düştü. Bu noktada long işlemlerin temizlenmesi ve açılan yeni short işlemlerle birlikte artık fonlama oranlarımızın da normal seviyelere gerilediğini görebiliyoruz arkadaşlar. Yani fonlama oranlarının yüksek olması artık bizim için bir risk değil. Çünkü fonlama oranları zaten yüksek değil. Şu anda tam tersi, fonlama oranları düştü, normal seviyelere geriledi. Biraz daha short baskısı olursa eğer fonlama oranları bu sefer negatife dönecektir. Yani çok fazla short baskısı olduğunu anlayacağız. Tabii ki piyasada bunların tersine ilerlemeye devam eder. Çok fazla long baskısı olduğu için piyasa düşmüştü. Şu anda da çok fazla short baskısı olursa bu sefer piyasa yükselişe geçecektir arkadaşlar. Henüz çok yüksek bir short baskısı yok ama olursa ilerleyen günlerde veride bir değişiklik olursa, fonlama oranları çok düşerse yine bununla da ilgili Twitter ve Telegram'dan anlık bilgilendirmeleri paylaşıyor oluruz arkadaşlar. Bu yüzden Twitter ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Güncel destek dirençlerimiz bu şekilde. Bu seviyeleri dikkatlice takip ediyor olacağız. ETF kararına kadar belirsizlikler devam edecektir. Bu ETF kararı Bitcoin tarihinde ilk kez gerçekleşecek bir olay. Dolayısıyla kimsenin bununla ilgili herhangi bir tecrübesi yok arkadaşlar. Herhangi bir tecrübenin olmayışı ve belirsizliklerin oluşu da bu noktada riskleri düşürmemiz gerektiğini bize anlatıyor. Bir yükselişi kaçırmak sizin sermayenizde herhangi bir zarar vermez. Sermayeniz olduğu yerde kalır ama yükselişi kaçırmamak için alım yaparsanız, sermayenizi riske atarsanız tersi bir durumda düşüş gelmesi durumunda sermayeniz eksiye gitmeye devam eder. Burada sizin ana odaklanmanız gereken nokta kendi sermayeniz. Kesinlikle yükselişi yakalamak için sermayenizi riske atmayın arkadaşlar. Para her zaman kazanılabilir. Bitcoin tarafında da zaten Fiyatın bir yükseldiğini bir düştüğünü ama günün sonunda birkaç haftadır aynı seviyelerde ilerlediğini görüyoruz. Yani burada yükselişi yakalamak isteyenler de zarar ediyor, düşüşü yakalamak isteyenler de zarar ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla en mantıklı seçenek şu anda ETF kararına kadar beklemek. Eğer işlem açacaksanız da bunu minimum bakiye ile riski düşük tutarak açmak olacaktır arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin tarafındaki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.